Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tabletimi tanıtıyorum. Arkadaşlar burada işte uygulamalar falan var. Bunlar falan ayarlar, galeri, dosyalar, saat falan. Burada da arkadaşlar Snake falan, Snake E O, Snake Hero falan onlar var. Bu Toca Boca Junior ya da bir şey işte. Bir de Toca World var burada. Bir de burada şey var. Neydi ya? Şu yedinci klasör, klasör. Eh, burada da dur bir tane herhangi bir tane oyununa girip bakacağım. Hangi markaydı? He, Unity. Unity değil ya, pardon. Tekrar bakacağım. He, Kayak Games. Kayak Games markalarında oyunlar var. Arkadaşlar bunun, bu oyunlarda Kayak Games sonra gözüküyor yani. Onlar falan. Sonra gözüküyor. Neyse. P K X D, X D R P, P K X D var. Snake oyunları göstermiş. Burada da şey Cat Baba Team, Jelly Master. Ondan sonra üstü gözükmediği için bilmiyorum. Bir de burada rahatlatıcı oyunlar var. Bakın arkadaşlar, bu da buraya da yazdım zaten bazı uygulamalar diye. ChatGPT, çeviri, Box, Duolingo, Ibis Paint, X Cheese, Ibis Paint. At, arkadaşlar bunun profil fotoğrafında şu çiz uygulaması var ya, oradan yaptım. Hatta size küçük bir kalp çizeceğim. Birazcık büyük oldu. Sizi seviyorum. Sizi sevi seviyorum. Bunu da kaydedeceğim. Tamam. Ekran görüntüsü. Çok güzel oldu. Ay, ekran kaydı. Evet, tam oldu. Bu da YouTube, YouTube işte onlar. Bu da Huawei kendi uygulamaları. Orada işte Huawei uygulamaları. Huawei uygulamaları zaten burada var. Huawei uygulamaları, takvim. Arkadaşlar benim küçük bir işleme ihtiyacım var. Ses kaydedici. Ay. Şu temalar. Arkadaşlar Huawei tableti olanlar bildi. Çünkü Ben şey kullanıyorum. Eskiden şey kullanıyordum. Tablet kalemi kullanıyordum. Ama şey, bu tablet ilk önce babamın olduğu için yani. O yüzden şey, tablet kalemini aldık. Tarayıcı şey değil mi ya? Tarayıcı şeyde de yok mu? Neyse. Burada işte Huawei uygulamaları. YouTube. Neyse, herhalde bitti. Görüşürüz.